Buraya getiriyor. O biri ona katlıyor.
Vallahi olması lazım yani. Sonuçta Türkiye'ye gelecek o, değil mi?
Yaşlandığında mı?
Yaşlandığında veya daha erken de gelebilir.
Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye için oy kullanmalı mı?
Kesinlikle kullanmamalı. Şimdi şu şekilde oraya gidip oradaki sistemi kendilerine göre benimseyenler burada, yani Türk lirası biliyorsunuz değer kaybediyor. Euro, dolar almış başını gidiyor. Yani onların burada hiçbir şekilde bir söz hakkı dahi olduğunu düşünmüyorum.
Bu soru siyasi bir soru da bence kullanmalı. Sonuçta burada yaşamasa da burada doğma büyüdüğü için illaki yolu düşecek, illaki burada bulunmak zorunda olduğu günler gelecek ve dolayısıyla seçme hakkını da kullanmalı bence.
Niye yo?
Burada yaşamadıkları için oy kullan kullanmamalarını daha doğru buluyorum ama onların da
Gelmeyebilir. Ah be abi. Ne o? Ya arkadaş. Oğlum baktım baktım gördüm Scream'in tweetini. Çok iyi. Bakın like'ladım da bir de. Harika. Çok sağ olsun desteği için. Mükemmel arkadaşlar. Deriş bir dokuzuncu ayın kutlu olsun abi. Eyvallah.
kendilerine göre oy kullanmaları daha doğru olur bilmiyorum. Yani şu an
Sizce gurbetçi vatandaşlarımız oy kullanmalı mı?
Kesinlikle. Ka- ka- kullanmasalar kabul etmiyorum. Suriyelilerden mi bahsediyorsunuz?
Yok. Yurt dışında yaşayan, Almanya'da yaşayan Türk vatandaşlar.
Ne onlar ne Suriyeli, hiç kimse, bizden başka kimse kullanmasın.
Vatandaş diyor.
Yani bu bizim ülkemizdir, bizim Türkiye'mizdir. Türkiye vatandaşları sadece kullansın.
Abla soruyu çok yanlış anlıyor.
Tatillerini yaşıyorlar. Biz onlara gittiğimizde oyumuzu onlar da kullanıyor muyuz?
Ne alakası var abla?
Bence kullanmalı. Sonuçta Türk vatandaşları vatandaşı oldukları için oy kullanma hakkına sahip olduklarını düşünüyorum. Sonuçta bu insanların eşi, dostu, akrabası birinci dereceden veya ikinci dereceden insanlar burada yaşıyor. Onlar zevkten belki de orada yurt dışında yaşamıyorlar. Maddi olanaklardan dolayı yurt dışında yaşıyorlar. Ömür boyu
Sen Amerika'ya gidiyoruz. Amerika'nın oylamasında oy kullanıyoruz böyle. <laughs> Çok iyi değil mi?
Falan değil mi? Random atıyoruz, tıklıyoruz ama.
<laughs> Random atıyoruz tanımadan böyle.
da orada yaşamayacaklardır belki de. Gün gelip dönecekler ülkelerine.
Yurt dışında yaşayan gurbetçilerimiz sizce Türkiye'de oy kullanmalı mı?
Kullanmalı. O yaz. <laughs> O yüzden insanlarımız mal. Bari onlar düzgün şeyler yapsınlar.
Yurt dışında yaşayan gurbetçilerimiz oy kullanmalı mı Türkiye'de?
Kesinlikle kullanmamalı.
Neden?
Çünkü Türkiye'yi doğru düzgün ifade edemiyorlar. Sadece kendi ülkelerini ifade edebiliyorlar. Almanya'nın ne kadar kötü olduğunu söylüyorlar ama gelip Türkiye'de de yaşamak istemiyorlar. Türkiye'de biz ne kadar zorluk çekiyorsak onlar da Almanya'da çekiyor. İkisi de aynı şey.
Gurbetçi vatandaşlarımız Türkiye'de kullanmalı. Niye kullanmalı? Çünkü bir türlü biz doğru yolu bulamadık.
Öncelikle sizi tanıyalım. Nerede yaşıyorsunuz?
Yaşadığım şehir şu anda Brüksel.
Onlar belirliyor.
Evet.
Efendim, sizce yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye için oy kullanmalı mı?
Aslında bu soru yıllar önce sorulması gereken bir soru. Evet, kullanmalı. Çünkü özgürlük burada da özgürlük, yurt dışında da özgürlük.
Niye kullanamıyor muydunuz abi?
Özgürlüğü Kısıtlarsak, burada kullan, orada kullanma ya da orada kullan, burada kullanma yaparsak o zaman özgürlük kalmıyor. İnsanların yaşam alanını biz kendi ellerimizle daraltıyoruz.
Evet, kullanmalılar.
Neden?
Onların da bir hak sahibi, onlar da bir hak sahibi, onlar da bir insan sonuçta. Onlar da bu girip çıkıyorlar Türkiye'ye.
Kahya on kişiye sablık hediyen için çok teşekkürler, çok sağ ol.
E, bence oy kullanmamaları lazım. Çünkü orada burada yaşamadıkları için onlar oranın vatandaşları olarak orada kullanmaları lazım. Burayla hiçbir ilgisi olmaması lazım. Bir ikincisi biz zaten kullanmıyoruz. Biz Yahova'nın şahitleri olduğumuzu hiç kullanmıyoruz. Yahova'nın şahitleriyiz biz. Kullanmıyoruz. Oy kullanmıyoruz.
Kullanmak yasak mı size yoksa siz mi?
Bizim dinimize göre oy kullanmıyoruz beyefendi. Norveç'te yaşıyoruz ve herkese sevgiler. Bizi, biz de sizi takip ediyoruz. Ben ve oğlum her zaman sizleri takip ediyoruz.
Genellikle yurt dışında dünyanın birçok yerinde oy kullanan gurbetçilerimize şahit oldum.
Vay be. Keyra on lira. Ah be abi iki. Ah be abi.
Kullananlarına yani bir vatandaş olarak karşıyım tabii ki.
Aslişko yirmi beşinci ayın kutlu olsun Aslı, hoş geldin.
Çünkü altı ay e, yurt dışında yaşıyorlar, altı ay Türkiye'de yaşıyorlar. Yani Türkiye'nin iç politikalarına bir müdahale gibi görünüyor.
Gelebiliyorlarsa kullansınlar.
Orada da sandık kuruyorlar e, yurt dışında ve orada oy kullanıyorlar. Sence bu devam etmeli mi, kullanmamalılar mı?
Kullansalar daha güzel olur. Türk vatandaşı olduğu belli olur. En azından nerede bir Türk olduğunu biliriz. Hani gümrükte de kullanıyorsa ve işte kapılarda da kullanıyorsa güzel bir şey yani bu.
Nasıl yani? İşte Almanya'da elli bin oy kullanıldı. Oh iyi, Almanya'da da Türkler var. Oh.
Benim düşüncem kullanmamalı ya.
Bu mu ya?
Çünkü burada biz yaşıyoruz. Onlar orada hani ekonomik olarak çok öndeler, e, rahatlar.
Orada Türk olduğunu bilmek ne ya?
Burada Türk halkı sıkıntıyı çekiyor. Yani iyi kötüyü Türk halkı görüyor.
Anayasada açıkça belirtilmiş aslında. Yani genel yönetimlerde kullanabiliyorlar. Yani milletvekili seçebiliyorlar ama belediye başkanı zaten kullanamıyorlar.
Kesinlikle kullanmamalı. Çünkü onlar bizim hayatımıza e, karışmaması lazım. Onların bir lirası buraya geldiği zaman on lira oluyor. Onların aylığı bizim aylığımızda denk değil. Kesinlikle Türkiye'de vatandaşlar da bir yaştan sonra oy kullanmamalı. Hatta gençler de bile sınavdan geçmesi lazım. Bilinçli insanlar sadece oy kullanmalı. Ufak bir sınavdan geçireceksin kardeşim.
Gurbetçi vatandaşlarımız Türkiye'de oy kullanmalı mı?
Hayır asla. Gerçi kimseden çekinmiyorum. Hayır kullanmamalı. Asla hiçbir şekilde. Oranın standartlarını ekonomik düzeyinde, refah düzeyinde yaşarken gelip burada insanların ne yaşadığını bilmeden lüksün şatafat içinde yüzüyorlar. Bin dolarla burada benim dolaşamadığım, şuradan şuraya gidemediğim, babaannemi göremediğim memleketime kendileri gelip dünyayı dolaşıyorlar. Utanmadan da şey, tabii ki bana da
Bir, bir de orayı kötülüyorlar ya. Almanya'da sürünüyorlar ya. Sokakta yatıyorlar ya diyorlar ya bir de. Kopuyorum ya.
versinler ekonomik refah düzeyini. Ben de derim ki kullanayım.
Abi dalga geçiyorlar ya büyük ihtimalle. Yani
Sen oranın suyunu içiyorsan
Sana bir şey diyeyim mi? Sıfır şaka konuşuyorlar onları.
Gerçekten bak. Gerçekten.
Abi çok, çok saçma çünkü ya yani.
Git orayı savun. Buranın suyunu içmeden gelip başkalarının e, refah düzeyini bilmeden asla ve asla hiçbir şekilde konuşamazsın. Asla hiçbir mültecinin de burada oy kullanmasını istemiyorum. Hiçbir Almanya'da yaşayan Türklerin. Madem bu kadar çok sıkıntı yaşadı, burada biz orada kullanalım edelim diyorlar. Gelsinler burada yaşasınlar ve oranın ekonomik düzeyini almasınlar. Emekli olup buraya gelip yerleşmesinler. Lüks içinde kalmasınlar. İki tane evi varsa bir fakire versinler. O zaman e, acıyı bal eyleyen Müslüman olsun görelim. Bu kadar.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok
İnanılmaz ya. Başlar ağrırken kendimden kurtulmak nedir? Korkak denir. Ananı satayım. Şunu bir daha dinlemedik mi chat ya?
Planète Rap. Planète Rap.
Je suis la grosse force à elle, très très fort.
Yok yine ya.
Oui, oui.
Gang, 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 gang.
T'es bien en direct du Skyrock de l'homme qu'on appelle K.
Gang, gang, yeah.
Bunu bilmiyor musun sen Burak?
Traditionnel.
Biliyorum abi.
Sur la F M, sur les ondes, rap.